2024 tayfa YKS adına güncel duyuruları, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İnşallah tercih dönemi geldiğinde üniversite kayıtlarında, yurt burs başvurularında da tüm detaylar uygulamalı anlatımlarla bu kanalda olacak. Abone olmayanlar için söylemiş olalım. Milli Eğitim Bakanlığımız Türkiye geneli TYT, AYT ve YDT sınavları gerçekleştirmişti online olarak. Bunun sonuçları bugün biraz sonra saat 10'da açıklanacak. Bakanlığımızın ilanı bu şekildeydi. Çarşamba günü saat 10'da sonuçlar açıklanacak diye. Sonuçlar açıklanınca sonucumuza nereden bakacağız? Size onu anlatacağım. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü materyal, yani OGM materyal yazdığınız zaman Google'a çıkan siteye tıklıyorsunuz ve şurada 3 nokta var bakın. 3 nokta. O 3 noktaya tıkladıktan sonra bu menü çıkacak. Aşağıya doğru kaydıracaksınız. YKS hazırlık menüsü var. YKS hazırlık menüsüne tıklıyoruz. Daha sonra yine sayfayı aşağıya doğru kaydırıyoruz sevgili arkadaşlar. Orada kendini değerlendir diye bir bölüm var. Şu bölüm. Bu bölüme tıkladığınızda sizi buraya atacak kullanıcı girişi diye, öğrenci girişi veya mezun girişi olarak öğrenciyseniz e-okula girer gibi, mezun olanlar da e-devlet üzerinden sisteme girip sonuçlarını görebilecekler. Ben de çok merak ediyorum. Nasıl sonuçlar aldınız? Kaç kişi katılmış? Bu da çok önemli bir gösterge olacak bizim için. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hocam şu kadar net yapmıştım, bu kadar puan aldım. Yani sıralamaları tahmin etme açısından bizim için güzel bir gösterge olacaktır. Yorumlara yaptığınız netleri ve sıralamalarınızı mutlaka ve mutlaka bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.